Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler, sizin karşısında şu videoyu çekeceğiz.
Minişler bir minişin hayatı.
Lafımı çaldın.
Tamam tamam, ömrümü bitireceğim lan. Arkadaş.
Arkadaşlar şimdi videoya başlayalım.
Evet.
Yürüsene lan.
Ne yapalım, tembel hayvanız ya.
Diyemedim. La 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 la.
Ha?
Bunny.
Funny.
Artık çok büyümüşlerdi ve birbirlerini tanıyamıyorlardı. Hele hele Funny kendini erkek Bunny erkek Funny erkeğe benzemişti.
Kendi de erkek sanıyordu. Göründüm mü yani? Neyse, görmüşümdür belki. Belki.
Ya. Hı?
Ha?
Bunny?
Funny?
Büyüdüm artık.
Vay, gerçekten de büyümüşsün.
Hı, sen de öyle.
Ayrıca çok değişmişsin.
Erkeğe benziyorum.
Evet, neyse, bay bay. Oh.
Görüşürüz. La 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 la.
Ah. Ah. Merhaba Funny.
Ben gittim, oradan başka biri geldi.
Merhaba Funny.
Merhaba.
Aa. Her neyse, bu videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar biraz kısa olmuş olabilir ama bence çok güzeldi. Bir minişin hayatını anlattık. Şimdi oyuncularımızı gösterelim. Kondaktaki bebek.
Evet. Dur, kundaktaki bebek gelmedi. <laughs> Kundaktaki bebek.
<laughs> Yatıyor bebek, yatıyor.
Ay, evet, bir gelsinler bence de.
Mamış geldi.
Dur.
Arkadaşlar işte minişlerimiz tam olarak bunlar.
Ne? Evet, bunlar.
Oynattığımız minişler bunlar. Ee,
Her daha oynattığımız minişler. Bir de varız.
bir de
Ay, adam uçtu ya, neyse. Sen... O uçtu gitti arkadaşlar. O yani iki gün sonra. Oo, neyse. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Her, hepinize bay bay. Lan kameradan çıkın. Her neyse, bay bay.